Evet arkadaşlar, üç bin beş yüz ya da üç bin üç yüz küsür metredeyiz şu anda. Ee, size çok ilginç bir şey göstereceğim burada. Şimdi gördüğünüz gibi şurası tamamen karanlık, görüyor musunuz? Şurada da ay var. Şimdi şu güzelliğe bakar mısınız? İndiriyorum yavaşça kameramı. İndiriyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Daha güneşin doğmasına herhalde bir yarım saat kırk dakika falan var ama şu güzelliğe bakar mısınız Allah aşkına? Aşağıda bulut var. Subhanallah ya. Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. İnanılmaz. Unbelievable. Guys, now we are around three hundred, three thousand five hundred meters in the Fuji mountain. As you can see, this part is dark, but this part is sunlight. Ah, that's amazing, huh? Wonderful. Sugoi, subarashi. It's great. Bu güzelliğe bakar mısınız? Yani böyle bir şey yok sayın seyirciler. Her ne kadar şu anda başımızda biraz dönme varsa, yükseklikten dolayı sarhoşluk varsa, böyle bir şey yok. Böyle bir güzelliği ben hayatımda görmedim. İşte gerçek güneşin doğuşu burada. İnanılmaz. Güneşin ilk doğduğu tepe. Dünyaya güneşin ilk doğduğu tepe burası arkadaşlar. Biz buradan itibaren inşallah dokuz, sekiz Haziran, sekiz Ağustos iki bin on beş güneşini dünyaya, dünyanın geride kal-, geri kalmış, no, dünyanın diğer, e, topraklarına, diğer karalarına, diğer insanlarına yollayacağız, uğurlayacağız. İnanılmaz bir şey.